Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzun konu Brick Game, yani bizim bildiğimiz Tetris. Bunun hem kutu açılışını yapacağız hem de ufak bir incelemesini gerçekleştireceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Tetris'imizin kutu açılışını yapmadan önce bir kutusuna bir bakalım. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane oyun olduğunu söylüyor. Tabi bunlar e, kendi içerisinde e, çoğaltılmış oyunlar. Tamamen Çince. Yani e, global versiyon değil, Çin versiyonu arkadaşlar. A B S bir plastik var ne yazık ki. Ama ekranı hakikaten büyük. Bu arada Amazon'dan aldım. Dediğim gibi. Kutudan başka bir şey çıkmıyor. Yani pil de gelmiyor. Bu arada ben pili kendim aldım dışarıdan. Ve üç tane küçük kalem pil de çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, yani plastik kalitesi vasat seviyede. Çok da iyi değil. Şöyle bir yapıya sahip. Ekranı hakikaten büyük. Güzel. Yan taraf böyle. İşte arka tarafta bir tane hoparlör çıkışı var ama dandik bir ses veriyor. Ee, yanda da böyle tekerlekli bir ses açma kapama e, yeri var. Şuradan isterseniz açalım. Şimdi burada tabii bir e, aydınlatmalı bir ekran yok arkadaşlar. Şunlar reset tuşları. Gördüğünüz gibi. Şuradan sesi tamamen kısabiliyorsunuz. Orta ayara da denk getirebilirsiniz. Bunun haricinde burada da yine e, oyun çeşitlerini buradan ayarlıyorsunuz. Şu şekilde de bur-, e, zaten gösteriyor demosunda. O demoya göre oynandığını gösteriyor. Mesela sıfır yedi varyasyonu var burada. sıfır sekiz var. Çeşit olarak da e, bunlar level'lar bu arada. on bir, on iki, on üç, on dört diye geçiyor. E, mesela level bir yapalım. E, evet. Mesela burada farklı Tetris'ler var. Kendisini gösteriyor tamamen. Gördüğünüz gibi farklı farklı. Yani şu kısma kadar oynanacak e, demoyu gösteriyor. Şu da level sayısı arkadaşlar. Şurada da yine hızlar var. Hızları artırıp azaltabiliyorsunuz. E, yani çok da öyle şey beklemeyin. Mesela araba yarışı falan da var. Değişik böyle.
Ya ondan dolayı zaten e, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane diyor. E, mesela bu bildiğimiz Tetris. Şimdi bunun, bu iki tuş aynı arkadaşlar. Reset tuşu. Şuna basınca zaten başlatıyor. Gördüğünüz gibi. Mesela bu tersine Tetris. Şu şekilde. Mesela şey yapalım. Reset atalım tekrardan. Buradan mesela başka bir şey bakalım. Hmm, mesela burada da böyle bir oyun varmış. Karşı taraftan da bir şey geliyor. Gördüğünüz gibi dikkat etmek lazım. Yani böyle çeşitli, e, zevkli, eğlenceli bir şey. Mesela burada araba yarışı. Yani <laughs> hakikaten yani benim eski anılarıma götürdü. O anlamda Tetris güzel. Ha, şu olabilir. Büyük olduğundan dolayı e, cepte taşınmaz. Bunu çantaya koyacaksınız ama e, çok da küçük ekranlı e, şeyleri sevmiyorum ben. Tetris'leri sevmiyorum. Brick Game diye geçiyor zaten bunlar. Yani bizim bildiğimiz basic ama ekranı büyük. Yani Türkiye'de bulamayacağınız, e, zor bulabileceğiniz bir Tetris bu. Çünkü genelde Türkiye'deki satışlı olanlar bildiğiniz standart küçük ekranlı Tetris'ler arkadaşlar. E, onlar da e, çok işin açıkçası keyif vermiyor oyun oynarken ama böyle büyük bir Tetris hakikaten daha rahat oynamanızı sağlar. Tuşları hakikaten dayanıklı duruyor. Gayet iyi duruyor, yani kötü durmuyor. Ekranı zaten e, hiçbir sıkıntı yok ekranında. Geldiğinde gayet iyiydi. Yani durum böyle. Şimdi yorumlarıma geçebilirim.
Evet, Tetris oyunu çok böyle hani eski zamanlarda e, tek bir Atari şeklindeydi. Ekranı büyük olan modeli ben tercih ettim. Bildiğiniz, e, bizim bildiğimiz hani renksiz e, böyle karelerden oluşan bir Tetris cihazı diyebilirim. Yani çoğunuz belki sevmeyebilir ama eskiye oranla, hani eskiyi seven oyuncular varsa mutlaka edinmesi gereken bir cihaz diyebilirim. Bu modelde de dediğim gibi benim için en büyük avantaj ya da istediğim şey ekran büyüklüğüydü. Ekran büyüklüğü gayet iyi. üç kalem pille çalışıyor. Yani küçük kalem pille çalışıyor bu arada. Yalnız malzeme kalitesi vasat, yani kötü. Kırılacakmış gibi bir his var, hissiyat var. Yani hatta şu yazılar bile silinebilir bir süre sonra. Benim tahminim öyle. E, ama elde taşınabilecek, e, yani tabii biraz büyük yani şey olarak çantaya girebilecek diyeyim. Elde taşınabilecek ya da cebe sığacak değil de çantaya girebilecek bence güzel bir Tetris diyebilirim. E, dokuz yüz doksan dokuz tane yani değişik varyasyonda oyunlar var. Yani sadece Tetris yok. İşte e, farklı e, şekilde oyunlar yapılmış. E, yani tabii burada tartışılır ne kadar şey olursa olsun ama benim en çok istediğim Tetris oynayabilmekti. Ve beni de geçmişe götürdü diyebilirim. Çünkü e, ilk e, oyun e, konsollarından bir tanesiydi Tetris. Her çocuğun olduğu gibi, yani burada sene verecek olursam herhalde e, herhalde seksen dokuz ya da doksanlı yıllarda diyebilirim. O, o dönemlerde Tetris e, her çocuğun hayalini süslüyordu ve bana da gelmişti. Ben de kullanmıştım. Game Boy dönemleri tabii ki. Game Boy'lar biliyorsunuz o dönemler çok pahalıydı. Türkiye'ye giriş yapanlar biraz daha durumu iyi olanlar alabiliyordu. Ee, hani durumu olmayanlar da bu tür cihazları <laughs> e, aileler alıyordu. Ben de bu cihazlardan, yani bu oyun konsolundan oynamış birisiyim. Tetris e, unutamayacağım e, en güzel e, oyun konsollarından bir tanesiydi. O nedenle de bunu almak istedim. Bu Tetris'i arkadaşlar Amazon'dan satın aldım. Yurt içinde ne yazık ki satışı yok. Yani bu kadar büyük ekranlı bir Tetris bulamıyorsunuz. iki yüz kırk T L gibi bir rakama aldım. Şu anki yani kur güncellemesine göre iki yüz doksan bir T L olmuş. Herhangi bir gümrük vergisi ya da kargo ücreti ödemedim. Aras Kargo kapıma kadar getirdi. Ne kadar da plastik kalitesi düşük de olsa kötü de olsa bence iş görüyor. Güzel bir cihaz diyebilirim bu fiyata. Sizin de cihazla alakalı, Tetris'le alakalı sorularınız olursa yorumlar bölümüne yazın. Ben hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız da benim için çok önemli. Kendinize bakın. Hoşça kalın.